Evet, merhaba arkadaşlar. İki gündür Bartın'dan, yani dünden beri Bartın'dan gelen haberleri takip etmeye çalışıyorum. Öncelikle olayda hayatını kaybeden arkadaşlarımıza, işçi, emekçi kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Gerçekten feci bir olaydır. Ama buna işçi kazası, maden kazası, iş kazası demek ne kadar doğru? Bu aslında göz göre göre kelimenin tam anlamıyla bir cinayettir. Türkiye iş cinayetleri açısından her zirvede bulunan bir ülkedir. Her sene binlerce işçi kardeşimiz değişik sektörlerde hayatını kaybediyor. Yani iş kazası denilen olaylar sonucu hayatını kaybediyor. Hayatları sönüyorlar. Şimdi bir insan bir defa şunu düşünmemiz lazım. Bir insan yani çok çok zor durumda kalmasa, çok çok ihtiyacı hissetmese, yerin yüzlerce binlerce metre altına inip o kömür çıkarma işi yapmaz yani. O kadar zor bir iş. Zamanıyla babam da çalışmış. Onun ne kadar zor olduğunu, ne kadar sıkıntılı bir mevzu olduğunu hala bana anlatıyor. İzmir'de yıllar önce İzmir'de görev yapıp da oradaki bir arkadaşım, Soma Maden Ocağı'nda çalışan bir arkadaşımla muhabbet etme imkanım olmuştu. Diyordu ki Türkiye'deki kömür ocakları 18. yüzyıl vahşi kapitalist sistemin mantığıyla hareket ediyor. O mantıkla çalışıyorlar. Temel tek amaç sadece üretim, üretim, üretim. Üretimin haricinde hiçbir şeye önem alınmaz. Evet, görünürde bir iş güvenlik önlemi falan gibi şeyler ya kağıt üzerinde talimatlarda var ama sizi o kadar çok çalıştırıyorlar, o kadar yoğun çalıştırıyorlar, o kadar üretime o kadar öncelik veriyorlar ki o yüzden siz e, bu iş güvenliğine pek fazla dikkat edemiyorsunuz. Edemiyorsunuz çünkü ettiğinizde o üretim kotasını yakalayamıyorsunuz. Bundan dolayı diyorum cinayettir. Ben yaklaşık 1,5 yıldır, yani 15-16 aydır Fransa'da inşaat sektöründe çalışıyorum. Fransa'da çalıştığım inşaat sektöründe iş güvenlik yönüne alınan tedbirlere baktığımda gerçekten burada buraya geldikten sonra çok daha net bir şekilde müşahede ettim ki Türkiye bir iş cinayetleri ülkesidir. Her sene binlerce kardeşimiz bu manada hayatını kaybediyor. Yani dünya iş kazaları istatistiğinde Türkiye birinciliği kimseye bırakmıyor. Hep birincidir. Avrupa'da birincidir, dünyada birincidir.
Bir istatistiğe baktım. 2018 mi 2019'da 3000'e yakın insanımız hayatını kaybetmiş iş kazalarında. Daha bundan 2 hafta önce aldığım bir haber, inşaatta 16 yaşındaki bir çocuk 7. katta düşüp ölüyor. Van Ercişli, yani bir yakın tanıdık olduğu için bu olaydan haberdar oldum. Yoksa bu olaylar zaten basına yansımıyor. Basın bunlardan artık bu onlar o kadar sıradanlaşmış ki basın bunlardan bahsetmiyor. Yani 16 yaşındaki bir çocuğun inşaata girmesi zaten yasak. Bunu inşaata sokan adamlar suçlu. Bu inşaatın iş güvenlik uzmanları suçlu. Bu inşaatın sahibi suçlu, müteahhiti suçlu, hepsi suçlu. Ama 16 yaşındaki bir çocuğu ayağında terlikle inşaatta çalışırken 17. katta düşüp hayatını kaybediyor. Böyle bir bu cinayet değil de buna iş kazası mı denilecek? Yani insanlar zaten özellikle hani genç kuşak fazla hayatı deli dolu yaşar, fazla hani iş güvenliğine fazla önem göstermez, fazla titiz davranmaz diyebiliriz. Ama siz eğer böyle tehlikeli bir sektöre eleman alıyorsanız ve o tehlikeli sektörde çalışıyorsanız bunun sorumluluğu sizde olduğu için onu bu defa bu konuda ciddi manada eğitip ciddi manada inandıracaksınız bunun tehlikeli olduğunu. O iş güvenliğine uymadığı zaman onu hemen diskalifiye edip o şantiye sahasından ya da iş sahasından dışarı çıkardığınızda bu sefer o mecbur kalıp o iş güvenliğine uyacak. Siz bunun eğitimini vermiyorsunuz. Yani yıllar önce bir şahit olduğum bir olay var. Vanlı birisi Zonguldak'ta iş kazası sonucu hayatını kaybediyor. Hayatı yani iskelede, dışarıda iskelede çalışıyor, hayatını kaybediyor. Bu sefer elemanlar işte bu düşüp hayatını kaybettikten sonra şantiyenin müteahhiti geliyor. Adamın yanına, ölü adamın yanına emniyet kemeri atıyor. Bunun şeyi yok, bunun izahı, bunların bu tip şeylerin izahı yok. Allah'tan orada şahitler varmış. Şahitler bu mevzuyu anlatmış. Bu manada yani burada işçi arkadaşlarımızın, işçi kardeşlerimizin can güvenliğinin öncelenmemesi, önceliğin sadece üretim, üretim, üretim olması e, beraberinde böyle bir cinayetler getiriyor. Bu cinayetler yani Türkiye'de şimdi kalkalım diyelim hadi bu tamam bu bir dönüm noktası olsun bir daha olmasın falan, öyle bir şey olmayacak maalesef. Maalesef bundan sonra da cinayetler olacak. Soma'da 301 işçinin hayatını kaybettiği olayda sonra e, Çok konuşuldu, çok gündem oldu. Hatta bayağı, bayağı üzerine gittiler, şey yaptılar. Ama sonuç böyle kazalar gene oluyor. Ha, kaza olmaz mı? Hayatta kaza olmaz mı? Kaza elbette olur. Elbette kaza olur. Yani hayat kazalarla, hayatta kazalar da olur. İstemediğimiz olumsuz mevzular da olur, olumsuz durumlar da olur. Olacaktır da. Ama bir olayın kaza ya da cinayet olduğunu o olayın olmasına sebep olan olaylar silsilesini izlediğimizde netlikle, rahatlıkla görebiliyoruz. Siz üretimde sadece üretimi ön plana alsanız, sadece üretim üzerinde dursanız ve üretimi önceleseniz ve üretimde kotalar koysanız, böyle bu kadar üretim çıkar, bu kadar kömür çıkarmanız lazım, bu kadar iş yapmanız lazım, bu kadar duvar örmeniz lazım, bu kadar sıva yapmanız lazım diye adamı böyle bir baskı altına alsanız ortaya böyle kazalar çıkar. Adam da hani üretime odaklanır, üretime odaklanır. Böyle kazalar çıkar. Ben yaklaşık 2 haftadır Paris metro istasyonunda çalışıyorum. Metro inşaatında çalışıyorum. Yerin altında 100 metre, 100-120 metre altında çalışıyorum. Tünele bir defa girebilmemiz için biz 3-4 yerde güvenlik kontrolünden geçiyoruz. İş güvenliğine uymuş muyuz? Bu gerekli mal teçhizatı yanımıza almış mıyız? Gerekli şeyi yanımıza almış mıyız? Ve tünelde biz çalışırken mesela 3 kişi 5 kişi çalışıyorsa bir tane iş güvenlik uzmanı, bir ya da iki kişi iş güvenlik uzmanı sürekli orada bizi kontrol eder. Yani biraz acele ettiğinde hop dur, yavaş, sakın. Acele yok. Acele yok. Sana burada bu kadar iş yapacağız demiyoruz. Sana burada kurallara uyarak çalış diyoruz. Sen 1 metre yaptın mı, 2 metre yaptın mı, 5 metre yaptın mı, yarım metre yaptın mı? Kimse sana bunu ya niye bu kadar yaptın demeyecek. Ama diyemez. Ama sen iş güvenliğine uymadın mı hemen diskalifiye olursun. Bakın ben bu metro istasyonuna ilk geldiğimde <clears throat> normal ayakkabıyla çalıştım. Normal spor ayakkabıyla girdim şantiye alanına. Yarım saat sonra. Yarım saat sonra bir tane iş güvenlik uzmanı kafamda dikildi. Nedir dedi bu ayakkabı, bu nedir? Dedim monsieur şu an yok, bugün akşam ararım. Olmaz dedi. Sakın gel benimle dedi. Ya dedi işi bırakıp gideceksin ya da ben sana emaneten ayakkabı şu, şu bu vereceğim. Onları giyeceksin. Tamam dedim. Getirdiği emaneten iş güvenliğin bütün malzemelerini kemerinden, ayakkabısından, pantolonundan, şuyundan, kaskından, gözlüğünden, eldiveninden, sarı lazerli ipinden hepsini bana verdi. Giydirdi. O fotoğrafı çekti. Ondan sonra gitti iş alanına dedi. Şantiye alanında Kafasında kimse kasket çıkaramaz. Asla. Yani bir kafasında kasketi olmasına rağmen kasket çıkaran birisi olur mu hemen ilişini keser, hemen dışarı atarlar. Bu sıkı önlemler olduğu zaman ve üretim öncelenmediği zaman, öncelik insan hayatı, öncelik can güvenliği, öncelik iş güvenliği olduğu zaman bu sefer iş kazaları önlenir. Ben Fransa'da 15 aydır dediğim gibi Fransa'da çalışıyorum inşaatta. İnşaat sektöründe şimdiye kadar duyduğum bir iş kazası olmuş. Birisi bir Ercişli bir şey, Ercişli ne? Ağrılı bir çocuk düşüp ölüyor. Çocuk düşüp ölüyor. O da Ağrı'nın bir gene bizim Türkiye'den gelen bir Kürdün yanında çalışıyor ki bunlar hadi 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 diye adamı şey yapmışlar, yapıyorlar, çalışıyor. Orada öldü. Adamın hemen şantiye şirketini kapattılar, feshettiler. Adam bütün iş haklarını, bütün hesaplarını hepsini bloke ettiler. Adamı hapse attılar. Şu an hapistedir. Şantiye sahibi. Şu an hapistedir. Ya, niye? Yani bu işleri yapmadığı için ve bu iş güvenliğine uymadığı, önlemleri almadığı için tespit edilmiş. Adam şu an hapistedir. Orada cinayetle yargılanıyor. İş kazasına sebep olmakla değil, cinayetle yargılanıyor. Şimdi mevzu bu. Siz bir cinayete sebep oluyorsanız cinayetle yargılanırsınız. Peki soru, Türkiye'de bu Bartın'daki olayda sorumlular iş kazasına sebebiyet verdiler diye mi yargılanacaklar, cinayetle mi yargılanacaklar? Sizin insan hayatına verdiğiniz önemin göstergesidir bu. Soma'dakiler cinayetle mi yargılandılar? Ya da herhangi bir Türkiye'deki iş kazasında cinayetle mi yargılanıyorlar? Şimdi cinayetle buraya iş kazası demememiz lazım. O yüzden videonun başında dedim ki bu iş kazası değil, bu bir cinayettir. Bu insanların cinayetle yargılanmaları lazım. Hatta bazıları yani çok aleni bir şekilde mesela 16 yaşındaki çocuğun iskele şantiyeden düşmesi, tebrikle şantiye alanına girmesi. 16 yaşındaki çocuğun zaten şantiye inşaatı alanına girmesi başlı başına cinayete sebebiyettir. Hem de kasti, taksirli şey diyor, kasti planlayarak cinayete sebeptir. O yüzden bu adamların cinayetle yargılanması lazım. Siz 16 yaşındaki bir çocuğu şantiye alanına koydu diye adamı cinayetle yargılasanız ve ona cinayet cezası verseniz kimse bir daha gözün doğru düzgün böyle bir hata yapmaz.
Böyle bir suç işlemesi. O böyle bir suç işleyip suçu işte cinayette iş kazası oldu. İşte takdiri ilahi, Allah'ın takdiri oldu, ne yapalım falan. İşte olmasaydı iyi olurdu. İşte hani oldu. İşte sigorta, sosyal sigortalar da çocuğun ailesine 3-5 kuruş verecek. İşte belli bir şey olacak. Kapanacak. Böyle yapsanız zaten de ondan sonra bunun ardı sıra gelmiyor. Gelmedi zaten. Sürekli Türkiye'de iş cinayetlerinin olmasının sebebi budur yani. Her şeyi insanlar kendi suçlarını, kendi günahlarını, kendi tedbirsizliklerini, kendi açgözlülüklerini, kendi kapitalist zihinlerini Allah'a mal ediyorlar. Allah'ın takdiri. Allah mı sana dedi git adamın üzerine bu kadar yük yüklesen, bunu yapmasan, bu kadar üretim yapmasan e, sana bu kadar ceza gelecek. Sana Allah mı dediler iş güvenliğine uyma? Sana Allah mı dedi git e, ne bileyim yani adamın üzerine böyle psikolojik bir baskı uygula. Ondan sonra vahşi kapitalist zihne sahip ol. Sürekli üretim, üretim, açgözlülüğü, o açgözlülüğü Allah mı sana söylüyor? Ne takdiri ilahisi? Sizin cinayetinizin bir sebebidir. Sizin cinayetinizdir. O yüzden bu olaylarda bir de olayın şu yönü var. Yani böyle bir olay, böyle mesela hani Soma'daki olay ya da bu olay başka bir yerde olsaydı yer yerinden oynardı belki. Yani çok daha büyük mevzular olurdu. Çok daha büyük problemler olurdu. Ama bizde maalesef bir gezi iptalinden başka bir, yani bir başka ile yapılacak bir gezi iptalinden, o da ertelemeden başka bir sonuç vermiyor. Çünkü bizde istifa müessesesi diye bir mevzu yok. Bizde sorumluluğu alma diye bir mevzu yok. Bizde işin sorumlularının bedel ödemesi diye bir mevzu yok. Bizde ne var? Bizde takdir ilahi var. Bizde bir de yüzsüzlük var. İçim acıyor. Yani o ben şu an tünelde çalışıyorum. Ve o arkadaşlarımla biraz yani aynı, tabii aynı ortam değil. Onlarınki çok daha kötü bir zor bir ortam. Aynı duygularla aynı duyguları yaşıyorum. O yüzden gerçekten yüzsüzlükten başka bir şey değil sizin yaptığınız. Oturup bu işi bir sistemleştirmeniz lazım. Yani bu böyle hani bir defa bir olay oldu, o olayın üzerini kapatma ya da o olayın üzerine gidip onu cezalandırma. Siz şimdi bu son Bartın'daki olayda olayın sorumlularını idam da verseniz bitmez mevzu. Mevzu bir eğitim meselesidir. Bir eğitme meselesidir. Bir zihin meselesidir. Zihninizi bir defa önce insan, önce insanlık, önce can güvenliği, önce hayat, önce emek diye zihninize kodlasanız bunları, ondan sonra bu zihinle bir eğitim verseniz bu kazaların önüne, bu cinayetlerin önüne geçer. Yoksa o adama bir şey verseniz, o adama bir İdam da verseniz fazla bir şey olmaz, fazla bir etkisi olmaz, fazla bir şey olmaz. Çünkü toplum, biz Türkiye toplumu yani aşırı derecede unutan, aşırı derecede çabuk çabuk e, zihnimizden atan bir toplum olduğumuz için bu Soma'da unutulmuştu, bu da unutulacak, diğerleri de unutulacak. Bir sürü işçi kazaları, işçi cinayetleri var. Bunlar da hepsi de unutulacak, gidecek. Ama umuyorum yani, umuyorum İnşallah bu son olur. İnşallah bu manada gerekli önlemler alınır. Gerekli tedbirler alınır. Bir daha böyle bir cinayetin, böyle bir vahşetin olmasına engel olacak, bunların önünü alacak, bunların en azından azalmasını, istatistiklerinin düşmesini alacak bir yöntem takibi, bir tedbirler alınır. Pek umutlu değilim ama inşallah yani umuyorum yani bu musibet, bu bela bu şeylere bir sebep olur. Cinayette bu Bartın'daki cinayette son aldığım haberlere göre, yani son takip ettiğim haberlere göre 23 insanımız hayatını kaybetmişti. Sayı geliyor bize yani böyle bir sayı 23, 23'tü 24 oldu, yok 20 falan. Ya orada Ahmet, Mehmet, Ali, Kemal, Yahya bunlar gitmiş ya. Onlar sayı değil, her birisi bir insandır insan. O Ali'dir, o Ahmet'tir, o Mehmet'tir, o Kemal'dir, o Yahya'dır, o Yılmaz'dır, o başkasıdır ya. Ve her birisinin bir annesi, bir babası, bir kardeşi, bir çocuğu var yani. Her birisinin yüreğini yakan, yüreği yanan anneleri var. Her birisinin yüreği yanan çocukları var. Her birisinin akşam babası gelince baba bana bugün çikolata aldın mı diyen kızları var. Yazıktır ya, Allah'tan korkun ya. Bu cinayetlerin altında boğulacaksınız. Artık yani artık buna bir gerekli önlemi alın ya. Gerekli önlemler alınsa, gerçekten bilsek gerekli önlemler alınmış, gerekli tedbirler alınmış. Böyle bir şey olsa valla diyeceğiz artık takdir ilahi yani olmuş yani olmuş deyip geçeceğiz yani dua edeceğiz onlara, belki elimizden gelen başka şeyler varsa yapacağız ama olup bitecek, olup bir şey bitecek. Fakat öyle değil, öyle olmadığını çok iyi biliyoruz. Ben de Türkiye'deki inşaat sektörünün içinden gelmiş biriyim. Ben de biliyorum Türkiye'deki Birçok tehlikeli alanda çalışan arkadaşlarım var. Bak Soma Maden Ocağı'nda çalışan arkadaşım bana o zaman demişti. Biz 18. yüzyıl fahşi kapitalizminin şartları altında çalışıyoruz. Daha işçi hareketlerinin doğmasına sebep olan o vahşi 12 günlük 12 saat çalışma, ondan sonra sürekli çalışma, karın tokluğuna çalışma mevzusu var ya, diyor biz o şartlarda çalışıyoruz. Yazık değil mi? Bakın Fransa'da bir inşaatta birisinin ölebilmesi için mesela iskeleden düşebilmesi için kendisini atması lazım. Adam inşaatın etrafına resmen otoban kuruyor. Otoban kuruyor, iki tarafı kapalı otoban. Sen düşebilmen için kendini atman lazım. Kendini atmasan düşemez. Ama Türkiye'de inşaatlarda iskelelerde senede kaç kişi ölüyor? Niye? Derme çatma iskele. İskele diyebilmek için şey yapma adam 12. kata iskele kuruyor. 12. katta tek kalas iskele kuruyor ya. Ya da iki kalas iskele kuruyor. Yanında korumaları yok. Allah'tan korkun ya. Bu cinayettir. Bu insanlara hiçbir şeyimiz yok. Bak yıllar önce ben Türkiye'de kardeşimle beraber bir işe gittik. Adam iskeleyi öyle kurmuş ki çalışamazsın yani. İskelenin üstünde çalışamazsın. Kardeşime dedim in çalışmıyoruz. Çalışmıyoruz. Adam dedi niye çalışmıyorsunuz? Yemeğinizi alıyorsunuz çalışın. Dedim sen çıkıp çalışabilir misin? Sen çık çalış. Söz ben de çalışırım. Yok ben çıkamam. O tehlikelidir. Manyak oğlum manyak. O sana tehlikeliyse bana mı tehlikeli değil? Sana tehlikeli bana tehlikeli değil mi yani? O zaman dedim sen hainsin. Sen katilsin. Sen canisin. Sen benim düşmemi istiyorsun. Bıraktık işi gittik. Yani zihin bu. Zihin bu. Ben düşmeyeyim başkası düşsün. Benim çocuğum orada maden ocağında değil başkasının çocuğu düşüyor. Ben değilim başkasıdır. Gel nutuk atar nutuk atar işte geçmiş olsun şudur budur gider bir iki tane timsah gözyaşı döker olur biter. Bu değil kardeşim. Eğitim, eğitim, eğitim ve zihin değişikliği yapın lazım. Zihninizi değiştirmeniz lazım. Bir çıkın görün bak dünya bu işi nasıl yapıyor. Bir gidin bir atıyorum bir diğer medeni, gerçekten medeni bu işin önlemini alan, tedbirini alan ülkelerin bir maden ocaklarına girin, bir araştırın bakalım nasıl yapıyor. İnşaatsa inşaat sektörlerine girin bakın bakalım nasıl yapıyorlar. Fabrikalarsa fabrikalar alanına girin bakın bakalım nasıl yapıyorlar. Tersaneler tersaneleri nasıl yapıyorlar. Bir bakın, bir şey yapın, bir araştırın, bir insanlar nasıl yapıyor, nasıl bu iş cinayetlerini nasıl önlemişler, nasıl minimize etmişler, düşürmüşler. Ha abi burada hiç mi olmuyor? Oluyor, burada da oluyor. Ve bak dedim ki ben 15 aydır buradayım, bir tane ölümlü iş inşaat kazası gördüm. O da bizim Ağrılı birisi.
O da bizden. O da gözümüz dönmüş. Yani bir iş yaparken gözümüz dönüyor. Üretim biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Bir saat çalış, fazla çalış, yarım saat çalış. Ya yok ya kardeşim ya. O modern Bartın maden ocağında Ahmet, Ali, Mehmet, Kemal, Yahya, Yılmaz. Size Allah rahmet etsin. Ailelerinize sabır versin. Geriye kalan bu işin sorumlularını da Allah kahru perişan etsin. Evet arkadaşlar, yani söyleyecek çok şey var. Ben böyle biraz daha uzun, böyle bir dertleşme gibi bir şey oldu. Üzgünüm yani, üzülüyorum. Çünkü aynı şartlarda çalışıyoruz hemen hemen. Aynı durumdayız, aynı hisle, aynı eve ekmek götürme derdiyle çalışıyoruz. Onların o olayı duyduğumdan beri içim parçalanıyor. Allah onlara rahmet etsin. Toplumumuza da bir akıl fikir versin. Bir zihin versin, bir bilinç versin, bir şuur versin, bir vicdan versin. Vicdan versin. Gerçekten toplumun hepsine bir vicdan lazım. Türkiye toplumunun bugün sahip olmadığı şey belki bilgi değil, belki bilimsel şey değil. Sahip olmadığı şey vicdandır. Kürt meselesinde de vicdana sahip değil. Dini mevzularda da vicdana sahip değil. Ahlaki mevzularda da vicdana sahip değil. Yani üretimde de bu tip şeylerde de üretimde de üretim ilişkilerinin düzenlenmesi mevzularında da vicdana sahip değil. Vicdana sahip olması lazım. Evet arkadaşlar, her videonun sonunda gene söylediğim gibi gene söyleyeyim. Kanalıma abone olun. Yorum yapın. Gerçekten hani yorumlarınızı takdir, ilgiyle, merakla bekliyorum diyor ya, merakla bekliyorum. Yorum yapın, destek olun, tavsiye edin insanlara, etrafınızdaki insanlara tavsiye edin. Şu an 300 abonemiz var. 1000 abone olabilmesi için her abone 2 kişi abone ise olup bitecek. Biz bu 1000 abone sıkıntısını aşacağız. Ondan sonra istediğimiz zaman canlı yayın yapabileceğiz. Sizleri yeniden selamlıyorum saygıyla, muhabbetle kalın. Allah'a emanet olun.